Herkese merhabalar arkadaşlar. Excel eğitim videolarımızda dokuzuncu dersimizdeyiz. Ben Yasemin Eyşi. Ee, bu dersimde formüllerle başlayacağım ve dört formül anlatacağım size. Topla, ortalama, mak ve min formülleri. Ee, şimdi toplam satışla başlayalım. Markaların yıllara göre satış çizelgeleri yine tablomuzda ve bizden toplam satışı istiyor. Her markanın ayrı ayrı toplam satışlarını bulduracağız. Excel'de formüller eşittir işaretiyle başlar. Yazalım eşittir ve topla diyelim. Topla formülümüz için. Hangi değerlerin toplamını istiyoruz? iki bin on altı yılından iki bin yirmi yılına kadar olan satış değerlerini seçtim ve Enter'a basarak sonucunu gördük. on dört bin altı yüz. Hücredeki değeri seçtiğinizde bakın formül çubuğundan formülü görebilirsiniz. Formülü tekrar düzenlemek için ya da açmak için e, hücrenin e, değerin üzerine çift tıklayabilirsiniz. Veya fonksiyon tuşlarından F ikiyi kullanabilirsiniz formülünüzü açmak için. Şimdi devam ediyorum. Seçtim formülümü e, ve aşağıya doğru çoğalttım. Diğer satışların da toplamını otomatik olarak buldurmuş olduk. Yani her birine ayrı ayrı formül yazmıyoruz. Bir formül yazdıktan sonra çoğaltma işlemiyle formülü diğer hücrelere de kopyalatıyoruz arkadaşlar. Ve bakalım burada Toshiba markasının toplam satışını vermişti. Burada da Dell markasının toplam satışı. Diğerinde yine şöyle Beko'nun toplam satış değerini buldurmuş olduk. Yani B ondan F ona kadar toplamını bulmuş doğru bir şekilde. Şimdi ortalama satışa geçelim. Ee, yine eşittirle formülüme başlıyorum ve ortalama yazıyorum. Daha sonra yine değerlerimi seçili hale getiriyorum. Hangi verilerin ortalamasını bulmasını istiyorsam. Ve daha sonra Enter'la sonucunu bulduruyoruz. iki bin dokuz yüz yirmi. Formülümüzü arkadaşlar yine çoğaltıyoruz. Evet, diğer markaların da ortalamasını buldurmuş olduk. Bakın seçili alanın ortalaması yine düzgün bir şekilde verilmiş bize. Şimdi en yüksek değeri bulduralım. Bunun için yine eşittir mak diyoruz. Mak formülünü kullanacağım. En yüksek değeri bulacak bize. Ee, hücreleri seçili hale getiriyorum. Hangi değerlerin en yüksek değerini bulmasını istiyorsa, hangi aralıktaki değerlerin en yüksek değerini bulduracaksak Orayı seçili hale getiriyorsunuz ve sonuç dört bin sekiz yüz. Yine formülü çoğalttığınız zaman diğer satır bilgilerinde de en yüksek değerleri buldurmuş olduk. Son olarak da en düşük değeri bulduralım. Eşittir diyorum ve min formülünü kullanıyorum. Bunun için de yine satırda istenilen veri aralığını seçili hale getiriyorum ve Enter'la sonucu bulduruyoruz. Evet, bu aralıktaki en düşük değer iki bin göstermiş oldu. Şimdi formülü çoğalttım. Diğer satırlarda da mesela Beko satırında en düşük değer beş yüz elli. Doğru bir şekilde verdi arkadaşlar bize formüller sonucunu. Evet, şimdi aşağıdaki sorulara bakalım. iki bin yirmi yılı toplam satış değerini istiyor bizden. Ee, bunun için ne diyoruz? Eşittir topla. iki bin yirmi yılını istediği için şöyle veri aralığımızı seçili hale getiriyoruz. iki bin yirmi yılı veri aralığını. Daha sonra yine Enter'a basarak sonucu buldurmuş oluyoruz. Şöyle biraz daha büyütelim. Evet. Şimdi iki bin on dokuz yılı ortalama satışını bulduralım. Bunun için de ne diyorduk? Eşittir ortalama. Daha sonra hangi yılı istemiş bizden? iki bin on dokuz yılı. Veri aralığını seçili hale getiriyorum ve parantezi kapatarak Enter'la sonucunu bulduruyorum. iki bin yetmiş sekiz virgül yüz yirmi beş olarak buldu bize. Ee, ne yaptı? iki bin on dokuz yılının ortalamasını buldu. Eğer ki küsuratlı sayıyı tam sayıya çevirmek istiyorsak, bunun için de arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz. Giriş sekmesinden bakın burada ondalık azalt düğmesi var. Sayı grubundaki düğmelerde ondalık azalt düğmesini kullanarak şöyle tam sayıya da çevirebilirsiniz ondalıklı sayıyı. Ya da tekrardan e, küsuratı istiyorsak, göstermesini istiyorsak ondalık artır diyerek de şöyle değerleri gösterebiliriz. Şimdi iki bin yirmi en yüksek satış diyelim. E, iki bin yirmi en yüksek satış değeri için eşittir mak.
formülümüzü kullanıyoruz. iki bin yirmi yılı değerlerini seçili hale getiriyorum ve enter'layarak sonucu bulduruyoruz. En yüksek değer, evet, bu aralıkta beş bin. Ve son olarak da yine iki bin on altı en düşük satış değerini istiyor bizden. Bunu da bu hücreye gelerek eşittir diyorum ve min formülünü kullanarak bulduruyorum. iki bin on altı yılı veri aralığımızı seçili hale getirdim ve Enter'la sonucumuzu bulduk arkadaşlar. Buradaki en düşük değer de beş yüzmüş. Bu şekilde topla, ortalama, mak ve min formülünü, e, kullanabilirsiniz. En kolay formüller arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.